Abla? Ev ahalisi nerede? Sen niye yalnızsın?
Asena erkenden odasına çekildi. Onur da babamla Mert Tekin'le yemeğe çıktı.
E sen niye gitmedin yemeğe?
Canım istemedi.
İyi yapmışsın ya. Mert Tekin zaten teki yemeğe gidip ne yapacaktın?
Okuldaki kızların dibi düştü ama. Kıskandın mı adamı pabucun dama atıldı diye?
Ay yok be abla, ne kıskanacağım o adamı. Sen onu boş ver de. Biz e, yarın ne yapacağız?
Hocayı ayarladım. Kabristana gidip dua okutacağız. Sevdiği çiçekleri de sipariş ettim. Onları da götürürüz giderken. Babaannem de Urla'da dua okutacakmış.
Güzel. Babam? Peki babam gelecek mi?
Bilmiyorum Selim.
Geçen sene de gelmemişti. Seyahatteydi.
Asena sürpriz bilet ayarlamıştı, Paris'e gitmişlerdi.
Ondan önceki yıl da yoktu.
Asena zehirlenmişti, hastaneye kaldırılmıştı.
Ne büyük tesadüfler. Hep Asena Hanım'ın başrolde olduğu nedenler. Abla, babam ölseydi sence annem evlenir miydi yeniden?
Evlenmezdi Selim.
Bence de.
Gel buraya. Ablasının bir tanesi.
Hadi bakalım. Hazırsak çıkalım.
Olur.
Nilo nerede?
Babacığım, geldim, buradayım. Annem sizi böyle görse çok mutlu olurdu.
Görmediğini nereden çıkarıyorsun ki? Bence annem hepimizi bir yerlerden seyrediyor.
Hay Allah, beni mi bekliyordunuz? Hazırım, hadi gidelim.
Hayrola, sen nereye?
Ailenin bir üyesi olarak ben de anmaya geliyorum.
Biz çocuklarla gidiyoruz. Senin gelmene gerek yok.
Ama İhsan.
Olmaz dedim Asena. Benim bir telefon görüşmem var. Siz arabalara binin. Geliyorum hemen.
İyi madem öyle, benim de ofiste bir sürü görüşmem var zaten. Ben de onları yaparım. Ne, ne güzelmiş küpelerin. Gerçek gibi duruyor.
Tabii ki gerçek. Yani imitasyon alerji yapıyor zaten, kullanamıyorum. Babamın anneme evlilik yıl dönümü hediyesiydi.
Ha.
Kendiminkileri kaybettiğimi öğrenince kasadan çıkarıp hediye etti bana.
Çok güzelmiş.
Sağ ol. Görüşürüz. Görüşürüz.
El Fatiha. Allah kabul etsin.
Sağ, Sağ olun. Çok güzel bir anma oldu. Tam anneme göre. Abartıdan uzak ama anlamlı.
Hadi gidelim.
Annem öldüğü zaman gerçekten üzüldün mü baba?
Niye üzülmeyeyim ki oğlum? Tabii ki üzüldüm.
Ciddi mi?
Bu soru nereden çıktı şimdi Selim'cim?
Hiç. Böyle aklıma geldi. Bir sorayım dedim.
Akşam görüşürüz.
Gelin. Hadi Aslı.
Yani aşk olsun Selim'cim ya. Böyle bir günde adamı gerip üzmekten ne zevk alıyorsun gerçekten anlamıyorum ha. Onurcuğum benim migrenim tuttu tutacak. Hadi gidelim Allah aşkına hemen.
Ha Selim. Ya senden bir şey rica etsem, şu çantayı sana versem.
Ofise mi geçiyoruz efendim?
Hayır. Devam et sen.
Peki efendim.
Yaptın mı söylediklerimi?
Evet efendim, hallettim. Ailenin bütün ihtiyaçları karşılandı. Allah kabul etsin.
Güzel. Adımı vermedin değil mi?
Hayır, söyler miyim hiç? Bir hayırsever dedim. Onlar da fazla soru sormadılar zaten.
Güler yaptığı iyilikle şov yapan insanları sevmez.